Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir kod geldi. Efsane bir kod, inşallah öyle olur yani. Hocam hemen şimdi sağ üstten ayarlar diyoruz. Hesaplara bağla diyoruz ve en üstten gördüğünüz gibi E A hesabını bağlıyoruz. Sonra arkadaşlar hemen bilgisayara geçiyorum. Hocam kod kullan dedik. Sonra E A hesabını buradan da bağlıyoruz hocam. Sonra kodumuzu hızlı şekilde yazalım. Hadi bakayım. No bir F C Pro diyelim. Pardon, büyük harflerle No bir F C Pro diyoruz. Robot değilim dedik. Kullan diyoruz hocam. Ve hemen telefona geçiyorum. Hadi bakayım, mesajlara da geldi. Tümünü topla dedik. Haydi hocam. Şöyle basalım. Artık şaka gibi. Amblem miymiş hocam? Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani. Yapmasanız da olur. Video izlediyseniz kanalıma abone olup video beğeni atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.